Arkadaşlar, bugün sizinle oyuncu oluşturmada Beşiktaş'ın yeni transferlerinden Kenan Karaman'ı oluşturacağız. İlk önce adını yazalım. Evet, Kenan Karaman. Kenan Karaman'ın sakalları var. Kirli sakal var. Görünüşü biraz daha da güzel yapak. Nereye gittik bilmiyorum ama bir güzel bir yer bulalım. Biz Kenan Karaman'a bunu vererek Kenan Karaman'ı hangi formayı giymeyeceğim bilmiyorum. Ben uyduracağım. yirmi beş forma almak istiyoruz. Kenan Karaman sağ ayaklı. Saç rengini kahverengi yapalım. Ama koyu kahverengi işte böyle. Kuyruğu Türkiye mi? Evet. Ve oluşturuyoruz. Kenan Karaman. İşte Kenan Karaman. Videomu, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.